Baloncuklu Yarış.
Vikingler gidiyor başları önde ve bulamadılar hazine. Bomboş kaldı bütün fıçılar yine.
Aa, yıllardır bu kadar kötü sefere çıkmamıştık.
Döndüler başladıkları yere.
Bile ki eli boş dönmenin utancıyla yaşamak istemiyorum ben.
Ee, hadi baba, her sefere çıkışında fıçılar dolusu altın bulamazsın ya.
Eh.
Eminim gelecek sefere durum değişecektir.
Vicky çok haklı Halvar. Umudunu kaybetmemelisin. Yakında her şey düzelmeye başlayacak gibi.
Ha? Ha?
Aa, oo! Seni kendini beğenmiş şaşkın seni. Hemen dur orada yoksa gemini kürdana dönüştürürüm ona göre.
Baba, çok hızlı uzaklaşıyorlar.
Ee, asılın küreklere. Haydi Allah hop hop hop.
Ama gözden kayboldular bile reis. Artık onları yakalamamıza imkan yok.
Kimse bizden kaçamaz Ture. Er ya da geç yakalarız onları.
Baba, uzun gemi şurada.
<laughs> Ne demiştim size? Saklanmaya çalıştı ama oğlum onu buldu tabii. Ha, keskin gözlerini babandan almışsın Vicky.
Aa, bu bir prensin gemisi olmalı.
Başlıklarındaki şu işçiliğe bir bakar mısınız?
Yelken direğinin uzunluğuna bakar mısınız?
Hıh, gösterişçi. Aa, parmağım çok acıdı, fena ezdi.
Özür dilerim, bugün ziyaretçi kabul etmiyoruz.
Ah, ah, oh, ah, ah,
Burada yapmam gereken önemli işler var beyler. Hadi bakalım, çekilin yolumuzdan.
ah, ah, ah. Biraz daha dikkatli olamaz mısınız? Az önce beni neredeyse devirecektiniz.
<laughs> Bu tür gemilerin denize açılmasını yasakladılar sanıyordum.
Ee, ee, seni çürük martı yumurtası. Benim gemim yedi denizlerin mücevheridir.
Belki bir zamanlar öyleymiş dostum. Dur da sana bir iyilik yapayım. Gemini antika koleksiyonum için satın alayım. Sen de kendine daha modern bir şey alırsın.
Benim gemim antika değil. Yedi denizlerin en güzel gemisidir. Hem seninkinden çok daha hızlı olduğuna da eminim.
Yarışalım mı?
Senden korkacağımı mı sandın? Peki, karşıdaki adaya gidip geri dönen ilk gemi kazanır. Güvertendeki şu üç fıçı altını alırım ona göre.
<laughs> Ben kazanırsam da senin gemini alırım koleksiyonum için.
Anlaştık.
Bu yarışı yarın sabah yapalım. Kazanmak istiyorsan adamlarını biraz dinlendirsen iyi edersin.
Ee, e,
Merak etme baba, eminim bir çaresini buluruz.
Evet, haklısın Mickey. Ne kadar güçlü olduğumuzu göstereceğiz onlara. Gidelim. <clears throat> Gizli silahımızı iş başında gördükleri zaman oğlum asla kazanamayacaklarını anlayacaklar.
Evet ama onu yarış başlayana dek gizli tutmak zorundayız.
<laughs> Tabii elbette. E, onu gizli tutmalıyız. <laughs> Akıllarını karıştır, güçlerini kaybetsinler. Babam bana hep böyle derdi Vicky.
Beyler, Valhalla'nın bu kısmındaki en mutlu insanı olmak ister misiniz ha?
Bizim durumumuzda biraz moral hiç fena olmaz.
Oo evet evet, bir tadına bakın hadi. Elimde gördüğünüz bu su saf şans suyudur dostlarım.
Oo, ah, olamaz. Ee, bu suda gerçekten bir şeyler varmış. Kendimi çok hafif hissediyorum.
<laughs> Bu su size güç verir.
<laughs> Çok tuhaf.
Gördünüz mü? Ne demiştim ben size? Gülücükleri yüzünüze yapıştırır bu su.
Yarın kazanacağımız altınlarla İlva'ya böyle bir şey alabiliriz belki.
Aa, bu harika bir fikir baba.
<laughs> Bakıyorum susuzluğunuzu gideriyorsunuz. Her şeyinizi kaybettiğinizde diliniz damağınız kuruyacak tabii.
Ha? Ne? Ben şimdi sana... Oh, oh. Aa! Aa!
<laughs> Ne oldu şaşkın Viking?
Aa!
<laughs>
Aa! Hadi evlat. Yarınki yarış için dinlenmemiz gerek.
Hmm. Yarış için gizli bir silah mı? Gerçekten mi? O zaman hiç riske girmesem iyi olacak.
Hayır, şimdi olmaz. Hayır, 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 şimdi olmaz. Ben değildim. Onu bir ejderha yaptı.
He?
Hazır. Başla.
Başla!
Asılın çocuklar, iyice asılın küreklere.
<laughs> Hala kürek çekebiliyorken durmayın tabii Vikingler.
Ne oldu?
Küreğim nerede?
Koptu.
Ne? Bu da ne demek böyle?
Küreklerimizi kesmiş baba.
Seni gemici yama şaşkın seni. Denizcilik kanununa nasıl karşı gelebilirsin ha?
Ne oldu? Artık şu gizli silahınızı çıkarma zamanı gelmedi mi Vikingler? <laughs>
Ah zavallı gemim benim. Seni kaybettiğim için özür dilerim.
Aa.
Şimdi Flake yüzerek geri dönmemiz gerekecek.
Hmm. Hmm. Aha! Hadi gel Fox. Kaybedecek bir dakikamız bile yok.
Başaracağız. Evet başaracağız. Çok az yolumuz kaldı.
Hazırız. Fox, baba, şu fıçıları bütün gücünüzle sallamanızı istiyoruz.
Oyun oynamanın sırası değil Vicky.
Bana güven baba. Mümkün olduğunca çok sallayın şunları.
Evet, neredeyse dönüyorlar.
Şimdi fıçıları iki yanımıza takın.
Köyünüze kadar yüzmeye hazırlanın Vikingler.
Şimdi sıra sende baba. Ve geri kalanlar bir yere sıkıca tutunsanız iyi olur. Çünkü biraz sarsılabilirsiniz. Evet!
Ha? Gizli silahlarını çıkardılar. Daha hızlı deniz salyangozları.
Vicky, peki nasıl döneceğiz?
Dönüşe gelince dümeni sonuna kadar çevir.
Dönüşe geldik Vikinglerim. Sıkı tutunun. Kazanmamız gereken bir yarış var.
Sıkı tutunun.
Aa!
Ama hile yaptınız. Bu hiç adil değil.
Gördüğün gibi reis, bir kez daha haklı çıktım. Sonunda üç fıçı altını kaptık. Yarış boyunca her şey bizden yanaydı.
Şans ve Vicky vardı Europe.
Bu baloncuklu suyu da unutmayalım.
Ha?
Kazandığımız bu büyük hazineyi kutlamak için sabırsızlanıyorum Snor. Oh, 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 oh.
Evet, yaşasın.
Vikinglerim, Bilek'e doğru yelken açıyoruz. Biliyor musun evlat, şu icadın gemimizi kurtarmış olabilir. Ama bence yürümek her şeyden çok daha güzel.